Herkese merhabalar, Swipeline YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda Infox'tan Elçin var. Kendisi ürün geliştirme ekibinin başında. Infox ise bir yeni yatırım uygulamamız. Hepimize hayırlı olsun. Ee, acayip bir pazar.
Umarız.
Ee, o yüzden sormak istediğim birkaç şey daha var. Hoş geldin. Nasılsın öncelikle? Keyfin yerinde mi?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim.
Bu sıcakta teşekkürler ofisimize kadar geldiğiniz için.
Ne demek? <laughs>
Hakikaten zor iş bu arada, biliyorum. otuz iki derece yani şu an. Ya ben e, hemen böyle çok küçük bilgileri almak istiyorum.
Hı hı.
Infox, Info yatırımın altında bir kuruluş.
Hı hı.
E, neden yeni bir marka ile, zaten Info'nun kendi yatırım uygulaması var. Siz yeni bir marka ile yeni bir yatırım uygulaması çıktınız.
Hı hı.
Onu merak ediyorum. Sonra farklarına, yapay zekaya, bir şube işi var hiç anlamadım, onu merak ediyorum. Onlara yavaş yavaş hepsini soracağım.
Tamam. Aslında Info'yu bir anlatalım böyle kısaca.
Hı hı.
Info, Hedef Holding altında bir e, aracı kurum. Borsada halka açık, işlem gören bir şirket. E, Hedef Holding'in altında zaten bir sürü farklı farklı iştirak firmalardan bir tanesi Amiral Gemi'de kabul ediyoruz biz Info Yatırım'ı.
Ya. Doğru.
Gruptaki en büyük şirket çünkü.
En çok ciro oradan mı geliyor?
Ee, yani e, evet, Amiral Gemisi diyelim, öyle <laughs> devam etsin.
Holding'e? Hı hı. Tamam. <laughs>
Info Yatırım'ın zaten uzun soluklu bir hikayesi vardı. Yaklaşık otuz üç otuz dört yıldır sektörde.
Hı hı.
Ama iki bin on dokuzda birlikte bir el değiştirme ve yapısal bir değişime gitme durumu var. Ve hep bir mobil uygulaması da vardı. Ben grupta dört senedir çalışıyorum.
Hı hı.
iki bin yirmi Eylül'den beri grubun içerisindeyim. Ee, bir InfoTrade Pro adını verdiğimiz bir ürünümüz zaten vardı. Hayatına devam eden bir uygulama. Ama dünyanın bu değişim hikayesine daha dijital, işte süper app kelimesini pek sevmiyoruz.
Hı hı.
Biraz kirli geliyor artık.
Ama daha fazla enstrümanı ve veya özelliği barındıran.
Finans sektörü. Evet, yani biz aslında şey diyoruz, bir finansal süpermarket olsunla yola çıktık.
Tamam. Aynı şey.
E, çünkü dedik ki burası bir pazar yeri. Gelen kişi benim app'imin içerisinde sadece hisse senedi alım satım yapmasın.
Hı hı.
Piyasa bununla dönüyor. Bunu, bu gerçeğimizi biliyoruz.
Hı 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 hı.
Ama işte yabancı hisse senedi işlemleri hızlandı, onu dahil edelim dedik. Yurt dışından başka enstrümanlar dahil edebilir miyiz? İşte döviz işlemleri dahil olur mu?
Hı hı.
Bir yandan da bir sadakat programı ekleyebilir miyiz acaba içerisine? Farklı algoritmalar ekleyebilir miyiz derken böyle ürün başka bir boyuta geldi. Ee, ve bunu da çözüm olarak bir in-house çözümüne gidelim dedik.
Hı hı.
Ee, bir firmaya ortak olduk. yüzde elli bir iştirakle Info firmaya ortak oldu ve ekibi içeri aldık. Ekipteki arkadaşlar bizim çalışanlarımız haline geldiler.
Ha, ürünü kendiniz yazdınız tamamen.
Ürün in-house geliştirildi. Yaklaşık da işte start verdik, işte son kodu attık ve canlıya çıktık dediğimizde bir sekiz aylık bir süreci var.
Çok iyi süreç ya sekiz ay. Böyle bir şey için.
Böyle bir şey için evet. Yani çok daha e, tabii yani hep bunu söylüyorum.
Yani helal olsun, elinize sağlık.
O sekiz ay yedi yirmi dört.
E tabii canım.
Uykusuz gecelerin, zor zamanların, işte tatili, bayramı hiçbir şey umursamadan hem o ekip çalıştı hem biz çalıştık.
E tabii ki canım ya.
Ama bizim yaptığımız şey yönlendirmek. Yani şimdi ben proje yöneticisi olarak e, kod atan arkadaş kadar beynen yorulmuyorum tabii yani onun o emeği.
Hı hı. E tabii ki canım. Ama senin de farklı görevlerin olarak yoruluyorsun.
E, ama son sekiz ayın sonunda on iki Haziran'da canlıya çıktı.
Ürünün başındaki insan olarak içine sindi mi çıkarken?
Tabii. Şimdi şöyle, <laughs> bu böyle çok kişisel bir bilgi ama benim ikizlerim var.
<laughs> Evet tabii canım.
Bunu lansmanda da söyledim.
Allah var.
Infox benim üçüncü çocuğum.
Ee, öyle bir noktaya geldi. İkizler büyürken bu da artık bir çocuk şeyine geldi.
E tabii tabii.
Biraz da işte meslek hayatı on dört yıl artı sekiz ay diyelim ürün için aslında.
Hı hı. Hı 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 hı.
on dört yıl orada bir birikmişlik vardı. Sektörde edinilmiş deneyimler, farklı aracı kurumlar, data vendor tecrübeleri derken ürün böyle her satırını bildiğim bir şeye dönüştü. Çok içime sindi. Ben çok severek başladım bu yolculuğa. Ekipteki arkadaşlarım çok destek oldular. Yönetimin çok ciddi bir desteği vardı. Ama en çok dijital pazarlamayla birlikte omuz omuza çalıştım.
Hı.
Bu iş öyle çünkü.
Hı hı.
Yani dijital pazarlama ekibinden işte Barbaros Bey var bizde. Barbaros Bey ve ekibi. Her türlü desteği de birlikte sağladılar. E, yazılımcı arkadaşlar da çok uyum sağladılar. O yüzden böyle çıktığından beri bir heyecanla sürekli şeyi takip ediyorum. Nerede? Rakam nerede?
Hı.
İndirme sayıları falan her şeyi.
Bir de çıktığından beri dediğimiz Haziran ortasında bir buçuk ay yani.
Bir buçuk ay oldu. Bir buçuk ay oldu.
O rakamlarda birazdan geleceğim. Çok merak ediyorum. Sadece şu Infox ismi hani e, neden bir tilki, onları bir anlatsana çok kısa.
Infox. <laughs> Şimdi ürünün sloganı Infox akıllı yatırımı peşinde.
Evet.
Çünkü zaten çıkış hikayesi de bu.
Hı hı.
Her şeyi bir yerde toplasın. Yatırımcıyı yormadan gitsin haberi başka bir yerden alsın.
Hı.
İşte analizini başka bir uygulamadan yapsın, emri başka bir yerden göndersin, bu karmaşadan kurtulsun, tek bir yere toplayalımla çıktı. E bu da kişinin o fırsatları e, araması anlamına geliyor aslında. Dedik ki kişi aramasın, uygulama onun için bu fırsatları arasın. Ve fırsat aramak denen şey aslında dünyada tilkiye çok yakışan bir şey.
<laughs>
Çünkü tilki sürekli böyle en iyi fırsatı nerede, sürekli koklayan durumu, işte biz ona piyasayı koklamak diyoruz.
Evet.
Hani işte nerede ne avantaj var, kendisine ne olabilir diye. Böyle bir tilki kimliği yaratıldı. Hep de şey vurguluyoruz, özellikle Infox, yani bu info ile de birleşen o tilki kimliği ortaya çıktı.
Hı hı.
Maskot da zaten.
Evet.
Uygulamanın içinde de göreceksiniz indiren arkadaşlar. <laughs> Her yerde bir tilki kuyruk. O hep o, o bir şeyin peşinde olma duygusunu hep tilkiyle vermek istedik.
Cesurca bir hareket çünkü aslında tilki aynı zamanda kurnazlığıyla da biliniyor ya.
Evet. Ama tabii piyasada öyle bir şey oluşuyor ama biz aslında tilkinin o fırsatları merak eden, sürekli realiteyle yaklaşan, sürekli kendine en iyi neresi olur bakış açısını korumaya çalıştık.
O akılcı. Hı hı. Hı hı.
Uygulamanın her yerinde de bunu vurgulamak istiyoruz.
Aa, çok iyi anladım.
İşte biz haberlerle senin için en iyi haberi yakalamanın peşindeyiz. En iyi analizi yapmanın peşindeyiz.
Hı. Hı hı.
İşte akıllı alarmlarla sana en yakın fiyat fırsatlarını yakalatmanın peşindeyiz. Ve bunu Infox senin için yapabilir. Senin dönüp bunları tek tek kendi başına yapmana gerek yok. Biz app olarak buradayız. Senin için bunu yapıyoruz demek istedik.
Bu her şeyi bir açsana. Her şeyi burada yapabileceğini dedin ya. Şimdi hisse senedi olduğunu biliyorum. Hem Amerikan borsaları hem de Türk borsaları.
Hı hı.
Başka?
Şimdi hisse senedinde şu anda Türkiye borsaları var.
Evet.
Amerikan borsalarında fiyat gösterimlerini yapıyoruz ama bir e, Ağustos ayı içerisinde canlıya alıyoruz.
Hı hı. Ha, Emir şu an yok şimdi. Ha, tamam.
Muhtemelen iki haftalık işte orada bir şey süreci var.
Hı hı.
U A T süreci var.
U A T nedir?
E, e, yani son kabul, kullanıcı kabul testlerini yapıyoruz. E, biz yapmıyoruz. Partner firmamız böyle tercih ediyor.
Hı hı. Evet.
Biz yoksa her şeyini tamamladık. Ağustos'ta canlıya çıkmayı planlıyoruz orada. Yine Borsa İstanbul'un vadeli işlem piyasası var. Tefas fonları dediğimiz işte bu yatırım fonları marketi var içeride.
Hı hı. Yine şu an revaçta Oldukça.
Evet, yani şeyde piyasa hareketlendikçe biraz o tarafta da öyle bir durum var. Buna ek olarak uygulamada bir temel analiz modülü var.
Hı hı.
Ne yapıyor kişi? İsterse bir şirketin tüm bilançosunu, gelir tablosunu çeyrek bazlarda işte karşılaştırmalı grafiklerle kıyaslayabilir. Bunu farklı farklı yapabildiği app'ler vardı ama bir yatırım uygulaması içerisinden yapamıyordu böyle bir şeyi.
Hı hı.
Karşılaştırmalar yapabilir. Şirketi başka bir şirketle kıyaslayabilir ya da sektörle kıyaslayabilir.
Hı hı.
Böyle adım adım büyüyen bir şey var. Benzer bir tek, teknik analiz modülü var bir de içeride. Çünkü yatırımcılar şöyle ayrılırlar. Bir kısmı temelci, temel analizde alım satım kararları verirken bir kısmı daha çok teknik analiz göstergesine bakıyor.
Hı hı.
Yine oradan ilgili teknik göstergelere bakarak da şirketin değerlemesini yapabilir. İçeride bir halka arz menüsü var. O da en popüler konulardan bir tanesi şimdi sektörde.
Tabii ki canım.
Bir tık yavaşladı ama yine de hani evet yani biz ona şey diyoruz.
Halka arz dönemindeyiz. Ne olursa olsun.
Bak taslak halka arzlar bunlar.
Hı hı.
İşte senin katıldığın halka arzlar bunlar. Getirilerin bunlar oldu gibi böyle e, bakmak, kendisi bakmakla uğraşmasın da ben ona toplam bir çerçeve göstereyim şeklinde bir modül var.
Hı hı.
Ama en vurucu, uygulamanın en vurucu olan yeri işte o robot dediğimiz algo menüsü.
Hı
O yapay, arkada yapay zekanın çalıştığı, ciddi bir veri analizi ve işlemenin yapıldığı bir yapı var orada. Üç tane modül var onun içerisinde.
hı.
Biri arbitraj robotları dediğimiz robot ki bu Türkiye'de başka bir mobil uygulama üzerinde yok. E, şimdi arbitrajı insanlar şöyle yapıyorlar. Kendisi fiyatı takip ediyor ki zor bir şey.
Hı hı.
Bir fiyatı işte vadeli de bakacak, bir fiyatı spotta bakacak ve oradaki fiyat farklılıklarından gelir elde etmeye çalışıyor.
Kendi aynen öyle.
İşte iki farklı piyasadaki fiyat değişikliğinden bir getiri elde etmeye çalışıyor.
Hı hı.
Bizim arbitraj robotumuz müşterimiz ya da işte kişi giriyor, tarıyor sistem otomatik olarak. Ona hangi kontrat ya da hangi hisse senedinde hangi vadede ne getiri var gösteriyor. İşlem yap dediği anda emir gerçekleşiyor. Yani ben saydım. Beşinci tıkta emir gerçekleşiyor. Dört tıkta geliyor, beşinci de emri gönderiyor.
Hı hı.
Ee, bu ciddi bir artı sağlamış oluyor ona. İkincisi yapay zekalı çalışan algoritma robotları var.
Hı hı.
Bunu hep söylüyorum. Bizim için Algo yüz bir burası. Yani bir yine mobil uygulamadan ilk kez kişiler kendi algolarını çalıştırabiliyorlar.
Hı hı.
Piyasada algolar daha profesyonel ekranlar üzerinden çalıştırılır. İşte o veri terminali dediğimiz terminaller vardır. Onların arkasında algolar çalışır. Biz bunu mobil uygulamada çalıştırdık. Tabii biz bunun için ciddi bir teknoloji yatırım yaptık. O çok başka bir konu.
Hı hı.
Geliyor, robotlarını seçiyor. Hangisini işlem yapmak istiyorsa. Parametrelerini seçiyor. İstediği gibi değiştirebilir. Başlat diyor. O sinyal ürettikçe alıyor, satıyor. İsterse durdurabilir, isterse devam ettirebilir.
Bu bizim hayalini kurduğumuz işte ben durayım benim param başkası yönetsinden bahsediyoruz değil mi aslında burada?
Ee, tabii tabii. Tabii. İşte o başkası Infox.
Hı hı.
Bir başkası da değil. O bizim işte e, dijital danışmanınız, akıllı danışmanınız.
Buradaki algoritmik. Hı hı.
Sizin için o esnada bütün haberleri de takip edebilir. Çünkü onu siz yapamazsınız. Bir kişinin yapması çok zor.
Hı hı.
O sinyali üretirken veriye de bakabilir, para giriş çıkışına bakabilir, habere bakabilir. Hepsini tek tek kontrol edebilir. Ee, günün sonunda o sinyali üretir, size al sat der.
Aynen öyle.
Bir de tabii tabii işlem yapıyor.
Alsat diyor mu yoksa kendi işlemi yapıyor mu? Ha, bana benden de beklemiyor.
İşlem yapıyor. Yok yok, bağımsız.
Helal olsun algı. Bir de üçüncü var sanırım algılarda.
Bir kere üçüncü de portföy optimizasyonu dediğimiz.
Hı hı.
O da işte bu kelime biraz portföy optimizasyonu böyle çok şey de ağır böyle hani evet bir dakika falan dedirtiyor ama e, şey aslında bize yatırımcılardan en çok gelen soru, tamam bu hisseleri öneriyorsunuz da ben bu portföyü ne kadar alacağım?
Ağır değil mi? İnsana üzerine oturuyor. <laughs> Hı hı.
Hangi ağırlıkla alacağım?
Hı hı hı.
Yani A hissesinden B hissesine eşit mi alacağım gibi bir soru vardı.
Sepetimi nasıl oluşturacağım?
Evet, yani biz onun için aslında bir yatırım, kendi yatırım fonunu kurmasını sağlıyoruz aslında bu yapının içerisinde.
Hı hı.
Ee, arkada birkaç tane finansal model var. Uluslararası bilinen, kabul görmüş modeller bunlar. Hani hiç kendi başımıza da bir şey şey yapmadık.
Hı hı.
Hani finansın belli kurallarını da koruduk orada. Kendisi hisselerini seçiyor ve biz ona diyoruz ki şu ağırlıkla şöyle almalısın. Senin için en ideal senaryo budur diyoruz. Backtest'ini de yap diyoruz. Bak istiyorsan son bir yılda bu dağılımda olsaydın ne getirirdin? Sen ne getirdin, o ne getirdi? Ya da işte benchmark'ın dolar mı, borsa mı, altın mı, mevduat mı? Hangisinden ne kadar seçtiğim portföy dağılımı ne kadar iyi getirdi? Dönüp hisseleri çıkartabilir. Sonra da onun alım satımını yapabilir tabii. Al dediğinde topluca o hisse senetlerini o oranlarda sistem alım emirlerini gönderir ve gerçekleşir.
Hı hı.
Bir de şey yapıyoruz kullanıcıya. Belli periyotlarda bak diyoruz senin getirin bir tık aşağıda kalmış olabilir. Gel bir daha optimize edelim.
Hı.
Orada hani doğru optimizasyonu yakalaması için de ona bir takım şeyler, push'lar sağlıyoruz.
Ya gerçekten çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Yani ben şey falan var mı? Hani siz ayda, şimdi hepimiz getiriye bakacağız ya, bizim o teknoloji harika, bizim çok ilgimizi çekiyor burada.
Hı hı.
Ama işte son kullanıcı, yani şuradaki tekel var bizim burada. Orada bir tane <laughs> Sevgi ablamız var. Umurunda değil Sevgi abla için. Sevgi abla bana şunu soracak. Muçum, ayda ben kaç para kazanacağım buradan?
Şimdi biz tabii direkt bunu şu para bu para diyemiyoruz.
Tabii ki canım. Zaten yani regüla-, regülatif olarak sizin kazanç demeniz yasak muhtemelen.
Ee, evet, kazanç kazanç işte en iyi getir gibi öyle şeyler söyleyemiyoruz.
<laughs> Tabii tabii. <laughs>
Ama biz e, hisse senedinde diyoruz ki senin seçeceğinden çok daha optimal ve verimli bir dağılım sağlayabiliriz.
Hı hı.
Orada gel geçmiş backtest'ini yap ki sen hisseni de yanlış seçmiş olabilirsin çünkü.
Hı hı.
Yani e, hissesini şu anda söylemiyoruz kişi ama planladığımız işte gelişen e, hikayelerden bir tanesi de olacak. Doğrudan hisseyi de biz söylüyor olacağız.
Hı.
O sadece hayal ettiği getiriyi söyleyecek bize.
Hı hı.
Ve biz ona şu hissenin de almalısın ya da portföyünde şu ağırlıkla olmalısın ya da şu yatırım fonunun içinde tutmalısın gibi önerilerde de bulunacağız. Kişinin profilini çıkartıyoruz uygulamada çünkü.
Hı hı.
E, ve diyoruz ki sen daha tutucu bir karaktersin. O zaman işte e, risk almayı da sevmiyorsun. Sana şu oranları verelim falan gibi bir takım dağılımlar da yapacağız.
Ona göre.
Ama hep backtest yapmasını öneriyoruz biz kullanıcılara. Dön geriye dönük testini yap.
E tabii canım.
Sen kendi dağılımında en iyi neyi getirdiğini göster.
Aslında yapay zeka soruma sen ben sormadan cevap vermiş oldun. Yapay zeka içinde başka bir yerde var mı uygulamanın?
Tabii.
Var mı?
Ya, a, yok, ana, ana menü burası.
Ha, bu, bunlar bahsettiğimiz bunlar. Okey.
Ee, işte şimdi yatırım fonları tarafı gelecek.
Hı hı.
Yurt dışı işlemler geldiğinde orası buraya dahil olacak.
Hı hı.
Tabii bir süre sonra şeyi de işlemeye başlayacağız. Veri oluştukça elimizde kişinin yaptığı hareketleri de biliyoruz çünkü.
Hı hı.
O zaman ona yine doğru portföyler önerisi, önerileriyle gideceğiz.
Ha, bayağı.
Birkaç fintech'le işbirliği yapacağız orada. Çünkü o konuya açığız. Yani biz e, sektörde de bizimle çalışabileceğine inandığımız fintech'ler var bu konuda.
Tamam.
O fintech'lerin algoritmalarını içeri dahil edeceğiz. Kendi algoritmalarımız gelişecek. Ama ana hikayemiz önerileri algoritmayla oturtturmak.
Çok iyi anladım. Peki bütün bu algolar ve ba- bahsettiğimiz üç özellik her yer için, yani fonlar için de, Amerikan borsaları için de, Türk borsaları için de hepsi geçerli olacak.
Hepsi için. Evet, evet.
Çok iyi. Bu kadar fazla oyuncu olunca ne var sizi ayrıştıran diye insanın sorusu geliyor. Şu ana kadar ben gayet tatmin oldum ama daha ayrıştıran bir şey varsa ekstra özellik lütfen bahset.
Ee, şimdi bu arada kişi onboarding sürecini de tabii içeride yapıyor. Yani o zaten artık işimizin bir parçası.
Hı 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 hı. Hı hı.
Ee, o en baştan benimle müşteri ya da yatırımcım olmayı kabul eden kişi bütün süreci içeride tamamlıyor.
Ne kadar sürüyordur ben uygulamayı indire bastıktan sonra ilk işlemi yapmam, yapabilmem?
Ek ortalama on dakikada hesabı açıyoruz.
Çok tertemiz.
Görüntülü görüşme e, süreci dört beş dakika kadar sürüyor.
Hı hı.
Sonra da işte hesabın açılması, aktif olması on dakika içerisinde hesap aktif hale geliyor.
Yani ben bunu ücretsiz indiriyorum.
Tabii tabii uygulamada.
E, onboard olurken, içeriye dahil olurken herhangi ekstra başka bir uygulama yüklemem falan gerek yok.
Hiçbir şey. Hayır.
Her şeyi app'in içinden hallediyorum.
Uygulamanın içerisinden gidiyor.
Elbette ki işlem için ücret alıyorsunuzdur. Oradaki komisyon vesaire var mı şeyiniz?
Komisyon aslında yani e, e, yok sab yani şey değil, hani ilan ettiğimiz bir komisyon oranımız yok ama zaten rekabetçi komisyon oranlarıyla çalışıyoruz e, şeyde içeride.
Şu an belki bir avantaj dönemi vardır ilk başta olduğu için. Hı hı. Ha, tamam. Hı hı.
E, ama uygulamada herhangi bir ücret söz konusu değil. Hesabı açarken de kişinin kimliğinin yanında olması yeterli bizim için.
Hı hı.
Başka ondan bir şey imzalamasını falan istemiyoruz yani.
Tamam.
Hep şey, her şeyi dijital götürüyor.
Şu e, dijital şube nedir? Ben onu anlamadım sadece.
Bu şu, Infox aslında bizim artık dijital şubemiz.
Ha, iyi.
İnsansız bir şube.
Ha, şimdi anladım.
Burası.
Infox, Info'nun bir dijital şubesi mi denmeye çalışıyorlar?
Evet.
Ha, tamam.
Info'nun şubeleri var.
Ben de Allah Allah. Fiziki şubesi mi?
Ee, farklı farklı fiziki şubeler de var tabii. Ee, farklı şehirlerde.
Abi bir dakika, şimdi benim için yeni bir şey bu. Ben gidiyorum bir şubeye, elimde yüz liram var. yüz liramı diyorum ki bana biraz sal, yani anlam mantık olarak.
Yok. Evet, telefonla bunu yapabilirsin.
Yani tut tut tutara takılma.
<laughs> Aynen.
Elimdeki yüz liraya gidiyorum, bana biraz tüpraş al. Bu mu?
E, telefonla o emri verebilirsin istersen. Fiziksel olarak değil ama telefonla yapabilirsin.
Hayır, fiziksel şube neden var? Mantıken bunun için gibi anladım değil mi?
Ee, yani aslında hem temas anlamında müşteriyle, yatırımcılarla fiziksel temas etmek isteyen bir durum da var. Ee, biraz bu aracı kurumculuktan da geliyor şubeleşmek.
Hı hı.
Ee, onlar da aslında her biri birer yatırım danışmanlığı yapıyorlar.
Ben şubede ne yapıyorum?
Yani genel müdürlükte tutmuyorsun da başka bir şehirde bir genel müdürlüğün varmış gibi hareket ediyorsun.
Hı hı. Çok ilginç bak, haberim yoktu böyle bir dünyada.
Orada hani isterse, örnek veriyorum, şehrin sanayi odasıyla görüşebilir, ticaret odasıyla temasa geçebilir.
Hı hı.
Info kimliğini o şehirde anlatmak için bir takım pazarlama faaliyetlerinde bulunabilir.
Okey.
Ve Infox artık bütün bunların ötesinde Info'nun kendi dijital şubesi.
İlginçmiş. Tamam, şimdi daha iyi anladım.
Çünkü böyle bir fiziki şube olduğunu bilmediğim için anlam kazanmamıştı benim için.
<laughs> Evet, var. Var. otuz tane üstelik yani.
E, dedik ki bir buçuk ay oldu. Nedir rakamlar bir buçuk ayda?
Bir buçuk ay oldu. Ee, şimdi bizim aktif müşteri sayımızın ciddi bir şeyi var, kitlesi var. Biz ürünü indirme sayıları şeyde elli binli rakamlarda.
Hı hı. Çok iyi bir buçuk ayda.
Ee, evet, bir buçuk ayda Infox'un indirme sayısı elli binlerde.
Infox'un. Ben açık açık söyleyeyim, bayağı güzel bir rakam bu.
Teşekkür ederiz. Üzerine çalışıyoruz.
Hı hı.
<laughs> Daha ne kadar indirebiliriz?
Çünkü daha şey de yapmadınız öyle.
Yok.
Bangır bangır bağırdığınız bir dönemde değil yani.
Yok. Sadece sosyal medya reklamlarıyla gidiyoruz.
Hı hı.
E, lansmanın arkasından elli binli civarlarda indirmeler var.
Çok güzelmiş.
Anlık loginlerin arttığını görüyoruz. İki uygulamayı hayatta aynı anda devam ettiriyoruz şu anda.
Hı hı. Hem Info var hem Infox var.
Mevcut, evet, InfoTrade uygulaması devam ediyor. Oradaki geçişkenliğin olduğunu görüyoruz şu anda.
Hı.
Bizim temelde ortaya koyduğumuz Infox ürünü.
Hı hı.
E, gitmek istediğimiz yolculukta bütün müşterilerimizin Infox kullanmasını istiyoruz.
Ya bir şey sor, bunu sormayacaktım ama her şey her şey diye birkaç kere altını çizince insan ister istemeden soruyor. Ya, kripto için herhangi bir planınız var mı?
Evet, var.
Aa, aynı uygulama olmayacaktır muhtemelen.
E, muhtemelen öyle olmayacaktır ama orada işte ikinci düzenlemeleri bekliyoruz biraz.
Ben <laughs> regülasyon değişmezse ileride.
E, hukuk biriminin kararlarını bekliyoruz.
Hı hı.
Ama biz arka tarafta hazırız. E, entegrasyonları tamamladık.
Ha.
Denemeleri yaptık. Testler yapıldı. Regülatif taraf okey, bu, bu şekli bu olacaktır dediği anda biz çıkabilir haldeyiz.
Start verebiliyoruz. Yine aynı soru. Sizi ayrıştıran bütün özelliklerde kripto adına kullanılabiliyor mu olacak?
E, evet, çünkü app'in base'i aynı aslında.
Aynen. Data is data.
Aynen, yani yapılacak hareket, hareket belli.
<laughs> İşlem işlem. Tamam. Çok iyi anladım. Hiç beklemiyordum bu soruya bu kadar iyi evet diyeceğini.
Hazırız.
Yine oh, çok güzel bir sohbet oluyor benim için. Ne kadar harcadınız şu ana kadar?
<laughs>
<laughs>
Onu söyleyemeyeceğim.
Tamam, biliyordum.
<laughs>
Öylesine bir soruydu. O yüzden gerçek soruma geçiyorum. İleriki hedefler ne? Vizyon ne burada?
Şimdi bir sadakat hikayesi var zaten.
Var mı kafanızda? Evet, o ne? Onu da anlatabilir misin?
Yapılmış. O yine bir iştirak firmayla ve para bizim iştirakimiz. Yani iştirak demeyelim de hani grupta temas ettiğimiz firmalardan biri.
Aha, aha.
Ee, onlarla bir sadakat programı geliştirdik. Ee, InfoKart diye bir şey olacak. Kişi bu kartını alışverişlerde de kullanabilir. İşte istediği her yerde geçebilir ve benim müşterim olacak.
Hı hı.
Böylece ona bir alışveriş yaparken infoyu hatırlatmış olacağız aslında.
Hı hı.
Sen her türlü para transferini ve yatırımlarını infodan yapabilirsin.
Hı hı.
Senin başka bankalarda gezinmeye ihtiyacın yok.
Peki ben bunu info bakiyemden mi harcıyorum karttan harcadığımda?
Info bakiyesinden aktarımlar yapıyorsun. Orada elektronik para, tabii tabii orada bir, arkada bir dijital ödeme sistemi, elektronik para şirketi var zaten.
Ha, çünkü okey. Hı hı.
O para şirketine transferler yapılıyor. Bütün işlemler orada dönüyor ama sen bunun hepsini Infox'un içerisinden yapıyorsun.
Tamam.
Bütün her şey Infox'ta.
E, ben ne kazanıyorum? Yani buradaki benim için sadakat olan yeri neresi?
Aldığın cashback'ler durumu var tabii.
Hah. Hı hı.
Yani oradaki o cashback mekanizmasına dahilsin.
Hı hı.
Bir de benimle ne kadar çok işlem yaparsan o kadar cashback alabilirsin.
Hı hı. Hı hı. Tamam. Şimdi daha iyi anladım.
E, çünkü her şey işlem hacmi üzerine.
Türkiye'de bir örneği var mı bunun? Değil mi?
Hayır, şu anda yok.
Ben de yok diyebilirim.
Cashback yok.
Sanırım Amerika'da bir tane var.
Bir tane, bir ya da iki tane var.
Hı hı.
Ee, başka firmalarda bir takım işbirlikleri var ama böyle değil.
Biz kimseyi zorunlu tutmuyoruz onun için. Yani kişinin tercihine kalmış bir durum.
Tabii tabii. Opsiyonel aynen.
Ee, ama bu, bu, bu modelde yapılmış başka bir şey yok şu anda.
Başka ne var hedefte?
Ee, sonra yol haritasında algolarla ilgili bir takım planlar var.
Hı hı.
App'te böyle bir o kimlikte araştırmayı da besleyecek, işte daha iyi analizler yapabileceği bir yapıya dönüştüreceğiz. Farklı algoritmaları içeri ekleyeceğiz. Sonra başka finansal enstrümanlar planlıyoruz aslında. Şu anda hiç trade edilmeyen finansal enstrümanlar var piyasada.
Nedir?
Eurobondlar gibi. Mesela onlar da oradan çok mobil uygulamalar üzerinden trade edilmezler.
Ha. Hı hı.
Onlar da böyle birkaç tane paket haline getirebilir miyiz? Daha finansına, finansa yönelik. Finansın dokunmadığımız yerleri var. Sigorta gibi, bireysel emeklilik gibi falan.
Hı hı.
E, onlar da hep böyle hikayede önümüze gelecek yerler.
Ha, çok iyi anladım. Daha böyle kısa bir hedef olarak baktığımızda yıl sonuna kadar rakam olarak soruyorum. Hani işte indirme sayısı, aktif kullanıcı, işlem hacmi, artık ne siz ne K P I olarak sunuyorsanız.
Yani bizim, bizim yıl sonuna kadar üç yüz dört yüz bin aktif dönüşme hayalimiz var.
Gayet güzel bir.
İndirme tabii bundan daha yüksek olacaktır.
Hı hı hı.
Ama aktifte üç yüz dört yüz bin bandında bir hedefimiz var. Aralık sonuna kadar.
Kolay gelsin. Valla benim sorum kalmadı Elçin.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim sohbetin için.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Süper zevk aldım. Ben heyecanlandım indirip kullanmak için. Eminim ki e, izleyen insanlar da öyledir.
Hemen hesap açmanızı bekliyoruz.
E, ben açtım da şey olarak söylüyorum.
<laughs> Evet.
E, teşekkür ederim gelip anlattığın için.
Biz teşekkür ediyoruz.
E, herhangi bir şekilde Elçin'e ulaşmak isterseniz ve veya ekstra sorunuz varsa LinkedIn'ini aşağı koyabilir miyim?
Tabii tabii.
Açıklama kısmında LinkedIn var. Tabii ki Infox'u da hem LinkedIn hesabını hem web sitesini aşağı koyduk. Çok teşekkür ederiz izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.